Sıra geldi Kinder Joy'a. Bundan güzel şeyler çıkıyor.
Evet.
Seviyorum bunu.
Ben de.
Önce öbürünü açmak istedik. Şimdi buna bakalım ne çıkacak.
Ama çikolatası çok güzeldi, sütlü.
Evet, diğeri Kinder Sürprizi.
Tabii ki de bunu tırnağınızla <laughs> koparmanız lazım.
Çevir şöyle göster. Bak. Evet, yok şu. Bunlar kızı için olanlar. En azından güzel bebek falan çıkıyor.
Yine zor gene olduk.
Niye?
Gitti şey mi?
Niye? Güzel bir şey çıktı sanki.
Dur. Bakayım nasıl kuruluyor. Şuna bir şey olur mu?
Vallahi oluşturunca böyle oldu ama biz anlamadık ne olduğunu. Sanki ışıklı falan bir şeyler var.
Bakayım.
Şu çıktı. Şöyle bir de yapışkanı var.
Evet, şimdi onları yapıştıralım.
Ama nasıl yapışacak? Bakayım bir. Bakayım.
O zaman dur. Bir taraf.